Oğuzhan Uğur kimdir? Oğuzhan Uğur 29 Ocak 1984 tarihinde Hasan Atilla Uğur ve Pakize Uğur'un ilk çocuğu olarak Ankara'da dünyaya geldi. Lise eğitimine önce Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nde, daha sonra Ankara Bahçelievler Deneme Lisesi'nde devam etti ve buradan mezun oldu. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümünden mezun olan Oğuzhan Uğur,
Üniversite öğrenciliği sırasında Ustan Şevki.
kimin kim olduğunun bir önemi var mı şu yaşadığımız acı dolu günlerde? Elini taşın altına koyacak kadar cesur mu olduğunu zannediyorsun? Ezilen sadece elin miydi ki? Yüreklerimizin yandığı şu günlerde ateş sadece yüreğimizi mi yaktı? Ne demiş Mevlana? Asalet boyda değil, soyda olmalı. İncelik belde değil, dilde olmalı. Doğruluk sözde değil, özde olmalı. Güzellik yüzde değil, yürekte olmalı. İşte tam da Mevlana'nın dediği gibi. Teşekkürler Oğuzhan Uğur. Felaketin başından sonuna kadar yaptığın ve yapacakların için Allah senden razı olsun.
Her neyse, bugün birçok şeyi Twitter'a yansıtabilirsiniz. Bugün birçok şeyi Twitter'da tartışabilirsiniz. Bugün birçok şeyin farkında olduğunu da zannedebilirsiniz. Yarın olacak olan depreme hazırlıklı olduğumuzu da düşünebilirsiniz. Gökdelenlerimizle, köprülerimizle de övünebilirsiniz. Bizi dünyada ne tanıyorlar be? Tüh, keşke herif sahaya atlamasaydı, millet olarak rezil olmazdık da diyebilirsiniz. Ama unutmayın, bu yoksa kaybedersiniz.